Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomda size üç çarpı üç Rubik Küpü nasıl çözülür onu anlatacağım. Bugünkü videoda aslında Rubik Küpte artı yapımı, ilk katmana giriş, onları anlatacağım size. Bundan önce bir sıfırıncı videomuz var. Ona bir bakmanızı tavsiye ederim. Rubik Küp mekanizmasını anlamanız adına hani e, rotasyonlar, notasyonlar nedir bakmak istiyorsanız videoya kanalımda ulaşabilirsiniz. Şimdi Rubik Küp'ü biraz tanıyalım. Elimde gördüğünüz Rubik Küp e, parçaları renkli bir Rubik Küp. Karışık bir düze- şekilde büyük ihtimalle sizin elinizdeki de bu şekildedir. Parçaları renkli fakat elimde mesela şöyle bir küp de var. Bu da e, stickerlar var üstünde gördüğünüz üzere. Bunların çözümü aşağı yukarı aynı, hiçbir fark içermiyor. E, fakat elinizdeki küp işte böyle iki çarpı iki veya bir büyüğü dört çarpı dört ise bunların çözümleri farklıdır dostlar. Bu anlatımı öğrenmeniz gerekiyor şahsen. üç çarpı üç çözmeden iki ile üç, dörde çok girişmeyin derim. Şimdi farklı bir kamera açısına geçelim. Anlatımımıza başlayalım. Okey, açımıza geçtiğimize göre şimdi küpümüzü tanıyalım. Arkadaşlar elimde karışık bir Rubik küp var ama yapılı bir küpten göstermek isterim yapacağım tanıtımı. Şimdi dostlar Rubik küpte üç çeşit parça var. Bir merkez parçaları, şöyle gördüğünüz üzere karışıklı da göstereyim. Şu ortadaki parçalar merkez parçaları dostlar. Bunlar e, yer değiştirmiyor. Yani sarı her zaman beyazın karşısında, yeşil her zaman mavinin karşısında, kırmızı her zaman da turuncunun karşısında. Bunlar yer değiştirmiyor. Diğer parçalar etrafında dönüyor. Bu etrafında dönme ne demek aslında? Rubik küpü çözmemizin tek mantığı, yani tek olabilitesi aslında bu mekanizmaları doğru oranda çevirerek parçaları yerine getirerek Rubik küpü tamamlamak. Bizim puzzle'ımızın amacı bu. Şimdi ilk adımdan bahsedeceğim size. İlk adımda aslında yapmamız gereken şey ilk katmanda şöyle bir artı oluşturmak. Bu artı şöyle beyaz yüzeyde yapacağız biz. Beyaz yüzey yukarı bakacak ilk tuttuğumuz şekilde. Yeşil yüzey de bize bakacak. Siz Rubik küpü böyle tutacaksınız. Ee, ileriki dönemlerinde umarım hani hızlanırsanız da Rubik küpü karıştırırken de böyle notasyonları yaparken böyle tutuyorsunuz. Şimdi dostlar bu artıyı e, size gösterme sebebim şu. Biz ilk videoda iki parçadan biri dedim ya, köşe parçalarıyla hiçbir işimiz yok. Yani şu köşede bulunan ve üç tane yüzeyi olan, görüyorsunuz mesela sarı, turuncu, yeşil diyor var ya burada. Bunlar üç yüzey demek. üç yüzey içeren hiçbir parçayla şu an ilgilenmiyoruz. Bu videonun konusu değil o. Şimdi peki hangi parçalarla ilgileniyoruz? Bizim ilgi alanımız şu an kenar parçaları dostlar. Kenar parçaları ne? İki tane yüzeyi olan, iki tane yüzeyi olan ve merkez parçaların arasında bulunan parçalar. Bakın yeşil yüzey, beyaz yüzey, beyaz merkez parçası arasında yeşil beyaz.
Beyaz yüzey, kırmızı yüzey arasında kırmızı beyaz. Bunları doğru yerine getirerek, peki doğru yerine birazdan onu da göstereceğim size, artımızı yapacağız. Algoritmaya ihtiyacımız var mı? Bir algoritmaya ihtiyacımız var. O da çok basit, çok kolay, kesinlikle gözünüzü korkutacak bir şey değil. Şimdi dostlar, doğru artı bu. Peki yanlış artı nasıl? Zaten ben en çok hani kendi eğitimlerimde de gördüğüm şey şu. Artı gördüğünüz üzere burada muntazam bir şekilde, hatta şunu biraz bozayım da kafa karıştırmasın. Yeşil yüzey, yeşil yüzey, beyaz yüzey, beyaz yüzey. Böyle devam ediyor. Çünkü yeşil beyaz parça şu araya gelmiş. Kırmızı beyaz parça şu araya gelmiş. Beyaz mavi parça şu araya gelmiş. Beyaz turuncu parça şu araya gelmiş. Yani bu muntazam bir artı, doğru bir artı. Fakat şu olduğu zaman mesela bu yanlış bir artı. Böyle baktığınız zaman sadece çok güzel artı gözüküyor. Tamam, doğru, süper. Kenardan bakıyoruz. Bakın yeşil yüzeyle turuncu yüzey match değil. Yani bunlar aynı yüzeyde değil. Bu yanlış bir artı. O yüzden kenar parçalarını koyarken dikkatli olacağız. Şimdi şuradaki küpü karıştıralım ve artı yapımına başlayalım dostlar. Şimdi elimde karışık bir küp var. Ne yapıyorum? İlk beyaz yüzeyi yukarı bakacak şekilde alıyorum. Görüyorsunuz. Sonra yeşil yüzeyi bana bakacak şekilde alıyorum. Bir nefes alıyorum. Yukarıda beyaz kenar parçası var mı ona bakıyorum dostlar. Bakıyorum. Aa, bir tane var. Hatta biraz bozayım da. Bir tane var. Bunu ne yapıyorum? Üst yüzey mesela ne olduğunu tespit ediyorum. Kırmızı beyaz değil mi? Kırmızı beyaz. Bakıyorum turuncu yüzey yanlış yerde. Kırmızı yüzeye bakıyorum. Kırmızı yüzey burada. Yüzey dediğimde merkez parçalarına bakıyorduk ya. Bunu fark ettim. Bunu buraya getirmem lazım değil mi? Bu parçayı buraya getirmem lazım ki kırmızı ve beyaz olsun. Beyaz burada olacak, kırmızı burada olacak. Bunu şu parçayı buraya getirmem gerekiyor. Ne yapabilirim? Ben şu durumda şöyle bir kere çeviriyorum. Eşleşmedi. Bir kere çeviriyorum. Bakın. Kırmızı beyaz parçayı buraya getirdim. Sonra bakıyorum üst yüzeyde artık bir beyaz parça yok. Sonra bakıyorum aşağıya. Yani sarı yüzeyi yukarı getiriyorum ki bir bakayım ne var ne yok diye. Beyaz yüzey yukarıda olacak şekilde sarı merkezde bir parça var mı? Bakıyorum. Mesela doğru eşleşmiş bir parça. Yine ben bunu bozayım bizim için. Ee, beyaz yeşil parça ama mavi burada. Bu yani yanlış yerde. Onu fark ediyorum. Bir kere getiriyorum. Aa. Getiriyorum. Aa, olmuş. Yeşil beyaz parça. Yeşil beyaz parça ama bu yanlış yüzeyde. Ben az önce olduğum duruma getiriyorum küpü, yani beyaz yukarı bakacak şekilde getiriyorum. Çünkü neden buradan döndük? Burada parça kalmadı. Buraya bakmamız gerekti. Sonra e, bu aşağıda, bu böyle. Bunu yukarı çıkarıyorum ki Beyaz artı parçaları yerine gelsin. Sadece şuna dikkat edin dostlar. Şimdi mesela kırmızıyla yeşili hareket ettirdiniz ya. Ben mesela şöyle bıraksaydım az önceki parçayı ve böyle olsaydı ne oluyor? Pardon. E, tam tersini söylüyorum. Şöyle bıraksaydım bu parçayı ve bu böyle olsaydı şuraya getirdiğim parça da bozulmuş oluyor bunu getirirken. O yüzden hamlelerinizde şuna dikkat edin. Yaptığınız parçaları bozmayın. Yani küp aslında buradan bantlıymış gibi davranın. Çünkü veya hani hareketi yaptıysanız da geriye alın. Bantlıymış gibi davranmak en güzeli. Çünkü fazla fazla yetecek şimdi size söyleyeceğim algoritmalar. Sonra bakıyorum yine sarı yüzeye. Şurada mavi beyaz bir parça var. Fakat yanlış kenar. Yani beyazın yukarı bakması gerekiyor ki ben böyle direkt tak diye aşağı indirip yapabileyim, değil mi? Bu şu an öyle bir durumda değil. Ne yapıyorum? Bunu sonraya bırakıyorum. Çünkü bu, bu videoda öğreneceğimiz tek algoritma, bunu yerine nasıl koyarız onu öğreteceğim size. Sonra bakıyorum orta katmana. Orta katmana nasıl bakıyoruz dostlar? Yine beyazı yukarı aldım. Yeşili kendime baktım. İlk bakıyorum sağıma. Beyaz içeren bir parça var mı? Yok. İlk bakıyorum soluma. Beyaz içeren bir parça var mı? Yok. Yeşil yüzey önümde, beyaz yüzey yukarıda. İki kere küpü çeviriyorum. Mavi yüzey önümde, beyaz yüzey yukarıda. Sağıma bakıyorum, beyaz içeren bir kenar parçası var mı? Unutmayın, yine köşe parçalarıyla işimiz yok bu video. Bakıyorum, yok. Soluma bakıyorum, aha var bir tane. Şimdi dostlar, eğer ilk parçanızsa bunu yukarı koyabilirsiniz. Ama bizim son parçalarımızdan biri. Çünkü biz iki parça yaptık, iki tane parça kaldı. Ben bu turuncuyu dostlar ne yapıyorum? Ön ters hamlesi yapıyorum veya basitçe aslında sarı yüzeyle meçliyorum. Yani şu hamleyi yapıyorum ki ben turuncu yüzeyle eşleyebilip şuraya getireyim. Değil mi dostlar? Şimdi ben bunu sarı yüzeye getirdim. Beyaz yukarıda. Çalıştığım parçayı gözümün önüne getirmek istiyorum. O yüzden beyazı aşağı çeviriyorum. Turuncu önümde, yani üstünde çalıştığım parça şurada dostlar. Bunu bir kere çeviriyorum şöyle. Turuncuyla eşliyorum ve aşağı indiriyorum. Turuncu beyaz aşağı indiriyorum. Yani veya yukarı çıkarıyorum. Beyaz yukarıda olarak çözüyorsanız. Ve üçüncü artı parçamı yapıyorum. Şimdi kötü kenar durumuna geldik. Kötü kenar durumunda ne yapacağız? Dostlar çok basit bir algoritması var bunun. Kötü kenar şuradaymış. Şimdi genelde son parçada olabilir. Çok şanslıysanız dört parçada kötü kenar olabilir. Şöyle yapıyoruz. Beyaz yüzeyi aşağı alıyoruz. Aşağı bakacak ve kötü kenarımız da önümüzde olacak. Önümüzde değilse, mesela buradaysa, sağda veya soldaysa son parça yukarı alın dostlar. Sonra Bu durumu çözmek için algoritmamız var. Üst yüzeyi saat yönünün tersinde çeviriyorum. Sağ yüzeyi saat yönünün tersinde çeviriyorum. Önü saat yönünde çeviriyorum. Sağ yüzeyi de saat yönünde çeviriyorum ve kötü kenarım şurada ters bir durumdayken aşağı inmiş oluyor. Gördüğünüz üzere artımızı yaptık. Şimdi birkaç tane örnek yapalım. Hadi elimizle karıştıralım küpümüzü. Şahsi tavsiyem küpteki en zor bölüm budur. Artı yapmaktır. Gözünüzü korkutmayın, rahatça yapacaksınız. Sadece birkaç kere hata yapıyor insan. Çünkü bu üç boyutlu bir obje ve iki boyutlu bir yüzeyden şu an YouTube gibi öğretmesi ve öğrenmesi çok zor bir şey. O yüzden deneyin. Hatta yapamıyorsanız biraz mola verin, sonra geri dönün. Artı yaptıktan sonra ben size garantisini veriyorum. Eğer bu seriyi izlemeye devam ederseniz Rubik küpü çözmeyi öğreneceksiniz. Şimdi bakalım, ilk ana duruşuma getirdim. Beyaz yüzey yukarıda, yeşil yüzey bana bakıyor. Bakıyorum ilk yukarıda bir beyaz parça var mı? Yok. O zaman sarıyı yukarı getiriyorum. Yukarıda bir beyaz parça var mı? Yeşil beyaz var, kötü kenar. E bari şimdi güncel bildik, biliyoruz, çalıştık. E, getirmek istediğim yüzeyin yukarısında duruyor. Yani beyaz aşağıda, kötü kenar yukarıda. Tam böyle aslında böyle çevirsek direkt aşağı indirebilecek haldeyiz. Ne yapıyoruz? Sağa doğru çeviriyoruz. Yani saat yönünün tersine doğru çeviriyoruz üst yüzeyi. Sağ ters, saat yönünün tersine çeviriyoruz. Ön ve sağ ters. Sağ pardon. Notasyonlar hakkında eksiğiniz varsa önceki videomu izleyebilirsiniz. Tavsiye ederim, işinize yarayacak. Çünkü benim size burada iletişim kurabilmemin tek yolu notasyon bilginiz. Çok önemli çünkü hani aslında bunlar Rubik küpün dili diye anlatabilirim size. Şimdi sarı yüzeye bakmaya devam ediyorum. Şurada gördüm. Turuncu beyaz. Turuncu beyaz. Yukarı getirdim. Aşağı indirmem lazım bunu. Kötü kenar. Üst ters. Sağ ters. Ön. Sağ. Bakıyorum sürekli kötü kenar geliyor. Beyaz mavi. Beyaz maviyi ortasıyla eşleştiriyorum. Üst ters, sağ ters, ön, sağ. Sonra bakıyorum yukarıda sarı parça var mı? Yani beyaz parça var mı sarı yüzeyde? Yok. Aşağı bakıyorum beyaz yüzeyde beyaz parça var mı? Yani eşi yaptıklarımız dışında yok. Fakat orta katmanda gördüm bir tane. Ben yine kötü kenar olduğunu fark ettim bunun. Siz de öğreneceksiniz umarım yakın zamanda. Şimdi bunu ilk orta katmandan bir yukarı çıkaralım.
Bunları bozmadan nasıl çıkarabilirim? Ön hamlesi yaparsam çok güzel kötü kenar algoritmasına hazırlık yaptım aslında. Sonra üst ters, sağ, ters, ön, sağ yaparak son artı kenarını da yerime getirmiş oluyorum. Şimdi dostlar, kötü kenar durumunu öğrendik. Artı parçalarını neyle yapacağımızı öğrendik. Bu Rubik küp öğrenimindeki en zor durumdur. Artı yaptıktan sonra küpün geometrisini öğrenirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazın. Instagram'ım var zaten yorumlarda. Mesajlaşmak istiyorsanız o da okey. Öğrenmeniz için, bu hobinin <laughs> dağılması için her şeyi yapmaya hazırım. Elimden geldiği kadar kolay ve basit anlatmaya çalıştım. Fakat şu dediğim olay çok önemli. üç boyutlu bir objeyi iki boyutlu bir yüzeyden öğrenmek çok zor. O yüzden yakın zamanda daha e, misafirlere uygun bir yarışmamız olacak. Onları zaten kanalımda takipte kalın. Duyurularda bulunacağım. Bu şekilde sonraki videoda ilk katmanı bitirmeyi öğreneceğiz. Sonra zaten ip söküğü gibi gelecek Rubik Küp'ün e, çözümü. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.